Çok mutluyum. Ataevi'nin kabul gördüğü en derin, en samimi, en saygın iş adamlarımızdan değerli Ahmet Bey'i bugün, Ahmet Kizek Bey'i ağırlıyoruz.
Benim kendi evimde de var şu an plak. O da aynı şekilde kahverengi bir sandıkta o şekilde yükleniyor.
Ataevimize gerçekten çok takdire şayan yardım ve desteklerini, bağışlarını esirgemediler. İki öğrencimizin okuması için gerekli burs ücretini talep ettiğimiz anda bize takdim ettiler, gönderdiler. Bir de burada sizlerle paylaşmaktan edemeyeceğim harika bir Ataevi efendim. Öyle poşet, torba değil. Benim tabirimle evet bir Ataevi çantası.
Çözünürlüğü, doğada çözünürlüğü, evet.
Evet,
Evet, çantası. Cevher plastikten, evet.
Cevher Plastiğin Ataevine armağanı.
Ataevine armağan, buyur. Evet, Ataevine armağan ediyoruz.
Çok çok güzel. Sanırım 4-5 bin tane vardı.
Bu evet en az 5000, 6000 tane
Var var.
Çok çok güzel.
saymaya gerek yok.
Güzel bir...
Ve çevre dostudur. Kısa zamanda toprakla buluştuğunda anında erir, kaybolur.
Evet. Çözünürlüğü yüksek, evet.
Evet. Ve bunun için naçizane hazırladığımız efendim şu plaketimizi değerli Ahmet Bey eşi lütfen hemen şöyle buyurun.
Evet.
Valla kendilerine Ataevimiz Yönetim Kurulu adına efendim arz ediyorum. Çok çok teşekkürler. Bize şeref verdiniz diyor. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim ben de.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Buyurun.
Evet, hemen kısa bir görüş alalım Ahmet Bey sizden.
Çok Evet. Yılmaz Bey, kendisini tebrik ediyorum. Böyle bir yer açtığı için hakikaten Sinop'ta böyle bir yere gerçekten gereksinim vardı. Sinop zaten Atatürkçü, devrimci bir yer. Cumhuriyetçi aynı zamanda. Bizler de aynı şekilde yetiştik. Ben de buraya gelmekten son derece memnunum. Gördüm, çok beğendim yerini. Hakikaten öğrenciler vardı geldiğimde. Mutlu oldum. Yeni yeni öğrenciler yetişiyor. Çağdaş Atatürkçü. Kendisine çok teşekkür ederim. Ayrıyetten böyle bir plaket takdim ettiği için kendisine de çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Böyle bir düşünmüş, etmiş, sürpriz oldu bizim için de. Sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Sizler sağ olun efendim. Onurlandırdınız bizleri. Çok teşekkürler.
Onur bize ait. Sağ olun.
Tekrardan gönülden Ataevimize şeref verdiniz efendim. Hoş geldiniz.